Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ee, Brawl Stars animasyonlarına bakacağız. Yanımda Mert var.
Merhaba.
Ee, o da bize katılacak. Başlıyoruz. üçe üç yapıyorlar şu an. En sevdiğim ko- Leon'un kostümü bu bu arada arkadaşlar. Çok sinirlendi Leon.
Evet.
O yüz ne? <laughs> Coletto geldi. <laughs> Işık parladı oradan. Özelliklerini gösterdi. Ayvayı yedi.
Evet.
<laughs> Tüm hızıyla koşuyor ama hiçbir şeye işe yaramıyor.
<laughs> Evet. Jackie'den kaçamadı.
Evet. Adını unuttum ben de. Jackie'nin.
You look bored. Twin for the win!
İki kişi oldular. Ayvayı. <laughs>
Sing when you're twinning! Robot Rampage!
O anda Leon ve May, Meg geldi.
Meg Meg. Men ne ya?
Meg ne ya?
Superman. <laughs> Ve kazandılar. Kırmızı takım. Leon'un yüzüne ne oldu ya? Bir anda ergenleşti. Yok şey, e, genç oldu.
Thrilled to be here.
Kit şu an kimi kovalıyor?
Levri'yi.
Ne bileyim.
You are gonna cry.
Kit durdu. Nereye gideceğini şaşırdı.
Sağdan mı gitsem yoksa soldan mı gitsem diyor.
Düşünüyor. Evet. Sprout geldi. Onu öldürecek şimdi. Koşuyor.
Evet.
Yakalamak için. Sprout bir kenara sıkıştı.
Very nice to meet you.
Bo bo bo. Ya. Çünkü bu ee, Bull'un şeyi içinde. Ya kafam karıştı. Neyse boş verin artık.
on iki yük. O yüzden hiç korkmadan koşuyor. Oo. Bir Amber çok iyi.
Evet.
Rico kenara sıkıştırdı. Rico hadi vur vur topla. Vur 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 vur. Topla vur vur vur. Üç tane benzini kalmış içinde. Aa, Piper. Onu kurtaracak mı yoksa öldürecek mi?
Evet.
Aa, Chester da var.
Şey,
Bence öldürecekler.
dövüşüyorlar. Acaba kim kazanacak?
Bir anda savaşa girdiler. Chester bence alır ya.
Evet. Piper kötü.
Yo, Piper da iyi. Uf, Piper keskin nişancı. <laughs> Chester. Hadi hadi hadi.
Ultini kullan hemen Chester.
Ultini kullan. Ultini kullan.
Senin ultin çok güçlü.
Ultini kullan. Ağlama. Piper ağlama.
Piper ama. Bir anda Gray geldi.
<laughs>
Dans ediyor.
Onu öldürmesinler diye dans ediyor. Kafalarını karıştırıyor. Bak susuarını kullandı. Ve ikisini de öldürdü.
Evet.
Dört yük kazandı.
Gülüyor bir de.
Bir savaşçı var.
Ve Mandy.
Mandy.
Mandy'den kaçıyor Gray. Bakalım kovalayabilecek, yakalayabilecek mi? Ve ışınlandı. Ultisini kullandı.
Evet.
<laughs>
Gülüyor. Çünkü orada olduğunu biliyor. Ve öldü öldü. Büyük ihtimal öldü.
Kesin öldü, kesin öldü.
Yüzde bin doksan dokuz yüz öldü ve öldü.
Evet öldü. Doğru, doğru hesapladım.
<laughs>
Ve Edgar.
Edgar en sevdiğim futbol.
Ve iki Edgar baş başa.
Mert'in en sevdiği oyun ee, Brawl Stars'ta neydi ya adı bu oyunun? Şey hani neyse boş ver. Ölmüyorlar ki. Canları hep.
<laughs>
Savaş topu oynuyorlar.
Oh! YouTube çekiyoruz. YouTube, YouTube. Çekiyoruz. YouTube. Evet. Şut. Sprout kalede. Ne yap? Ay. <laughs> Edgar geldi. Sprout bir şey yapsana.
Evet.
<laughs> Sprout.
Vursana ona.
Sprout'ta da bir şey yapadın. Sprout, Sprout. <laughs>
Edgar onları sanki yendi.
Sanki yendi değil, yendi.
Evet.
Tokat manyağı yaptı.
Evet.
<laughs>
Edgar'ı geberttiler.
Pat put pat çut çut pat vurdular.
Diye.
Beya mı bu? Ya. Onlara bomba atacak büyük ihtimal.
Evet.
Çok belli. Ben bu karakterden nefret ediyorum ya. Çok zorluyor beni.
Poco.
Poco kenara tik sıkıştırdı. Kafasını çıkarttı.
Poco hiçbir şey yapamıyor. Poco'nun pek gücü olmadığı için.
Yo, Poco da iyi. Abba. Nani'nin şey ee, neydi ya? Ee, gücünü kullandı.
Nani, Nani.
Nani. Ve takım oldular.
sekiz bit.
sekiz sekiz bit değil, sekiz bit.
Hayır, o sekiz bit.
Ya ne sekiz bit ya?
Gösterecek onlara sekiz bit.
Hayır Nani, hadi bir şey yap. Ya Nani neden hiçbir şey yapmıyor?
Evet.
O bakacağını.
Hemen at onu. At eşi.
Gücünü kullan. Ya Nani ya.
Yes.
Yes.
Sonunda bir şey yapabildin.
Ne oldu? Ayvayı yedi. Nani. sekiz bit öldürecek Nani.
Kesin öyle.
Ya kaçsana.
Ve öldü. Altın kapmaca.
Evet.
En en sık.
Elmas kapmaca, elmas kapmaca.
Ha, doğru. Ultisini kullandı. <laughs> Aynı hani e, İsrail'e bir ülke bomba atmıştı ya, onun gibi oldu.
<laughs> Evet. Hı hı.
<laughs> Ama ben de bu evi almaktaki şeyim balkona şey oldu, tam oldu.
Aba <laughs> ayva yediler. Ayva yediler.
Maisie bitirdi.
Gençler burada mı ya?
Buradayız baba.
Yardıma ihtiyacınız var mı?
Yok.
YouTube'un prosu burada ha.
Hayır benim.
Benden sonra benim.
Şeye de veririm, eBay'e de veririm. Mete tabağı şöyle
Paramız yok mu? Yok yok, gerek yok.
on tane yük topladı.
Hı.
O kim? Belle. Belle. Ya. Belle sandım ya. Elektrik cihazı ya.
Hı hı.
Tik tik.
Tik mi o?
Tik evet. Baksana tik.
Ha, pek emin, emin olamamıştım.
Kafasından tanıdım ben. El Primo boğuyu kovalıyor.
Evet. El Primo Kaptan Amerika gibi.
Hiç de bile. Tam tersi.
Tamam canım, getiriyorum.
Orada bir var. Kesin o Mortis, Mortis, Mortis.
Evet. Aa, eş.
Ya. Mortis'e benziyordu ama.
Eş bu.
Eş mi? Bende bu karakter var. Leon, Leon. Yes, bildim.
Leon'a bakalım yenebilecek mi?
Yok, Leon yener ya.
Evet ya.
Leon yener.
Ash yenemez ya. Heh.
Oha! Bu sahte ama. <laughs> Boşuna savaştı. Bir daha kullan. Şey, ultisini kullandı. Arkasından dolaş, arkasından.
Evet, arkasından vur, arkasından.
Dönüyor, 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 dönüyor. Nereden bildi lan? Aba, ayvayı yedi Leon.
Olamaz. Leon ayvayı yedi.
Leon öldü mü? Ya.
Ya bu ne, ne cüret.
Meg onun.
Hadi Mac, gebert onu.
Hadi Meg, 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 Meg.
Haklı onu.
Yemek. Önüne vur, zaten oradan geçiyor. Ya. on beş mi? Kaç. Ağlama.
Eşyalı mı? sekiz bit çok yavaş olduğu için.
sekiz bit o. Tamam mı?
sekiz bit çok yavaş olduğu için. Hadi bakalım vur şu topa vur.
sekiz bit neden yavaş söyleyeyim? Çünkü arkasında kablo var. Ve o çıkmış. Sonra da odur. <laughs>
<laughs> Vur bakalım atabilecek mi?
Bin yıl oldu.
Direkt.
Bir de o kadar.
Bu kadar uğraş.
<laughs>
Bu hangi savaşçı ya?
Bob. Yanlışlıkla e, Tick'in şey kafasına dokundu ve öldü. Hayal gördü. Duck ve Tick.
Dark. Sosisli sandviç. Sosisli sandviç.
O aslında balon balon. Onun içinde bir ruh var.
Ama onun sosisli sandviçleri çok lezzetli yaptıkları.
Sen nereden biliyorsun? <laughs>
Bir videoda izlemiştim.
Ya neden lezzetli olmasın? Bak, buz bile aldı.
<laughs>
Ay Allah.
<laughs> Kandırdı.
Şurayı da şurayı da açayım şöyle azıcık hava.
Kandırdı. Ve <laughs> ve buz ve Duck ayvayı yedi.
Evet. Baz bakalım ne yapacak.
Hepsi takım olmuş. Mortis geldi. Hepsini hepsine ayvayı yedirdi. Ne? Ayva yediler. Ayva, bir sürü ayva yediler. Bin tane ayva yediler. doksan dokuz yok, yememişler.
Neyi?
<laughs>
Hangi? Evet, evet.
Demir olduğu için hiçbir şey olmadı.
Kaç ama kaç Mer Alper, anlatamam sana.
Evet.
Uf, El Primo gibi atladı üstüne.
Şey de gelmeye çalıştı tabii.
Su yaptı.
Search mu?
Ben de Meryem'in anası.
Evet, Surge kostümü sadece.
He. Bende search var.
Bende de var.
Ben de Meryem'in anası Alper.
Aa,
O derece.
Knockout mu?
hayır, tek hesaplaşma.
Hı.
Hepsi tek olduğuna göre.
You're so corny.
We shall meet again, my friend.
Ben de izleyebilir miyim diyor. Ve yer verdi, izliyorlar.
Çift hesaplaşma mı var?
O kim? Otis, Otis. Otis bu. Otis bu.
Bomba ya bomba.
Otis. Arkadaşlar size bir espri yapayım mı? Şey, hani Brawl Stars'ta Otis diye bir karakter var ya, bir de Tik diye bir şey, bir karakter var. Bir de maymun var. Otistik maymun. <laughs>
Hı.
Otis ayrı, Tik ayrı, maymun ayrı. <laughs>
Hı.
Otis'in şey hortumuna vuruyor. <laughs> Sardı ahtapot gibi ya. Hamburger. Ben olsam direkt bu hamburgere saldırırdım.
Hamburger.
Sonra üstüne şey, e, bir sürü şey eklerdim. Ve ikisini de öldürdü.
Ben direkt ağzıma sattım. <laughs> Ben direkt onu ısırırdım.
O kim? Um, Shelly geldi. O e, ultisiyle geldi. Ve <laughs>
Pas. Pas.
artık vuramıyor ve Shelly ayvayı yedi. Ve hadi ya bir tane vursanıza. Al. Jax geldi.
Çekiyor.
He, kafam karıştı. Jackie. Jackie zıplaya zıplaya hayır, tavşan gibi gidiyor ya.
Hadi Penny. Yen onu yen.
Ya ben Jax tutuyorum.
Jackie. Zaten.
Ben buna Jax diyeceğim ya.
Tamam.
Aklıma hep Jax geliyor çünkü. Ve arkadaşlar video bitmiş bulunmakta. Ee, aa bitmemiş. <laughs> Ayvayı yediler. Bir sürü ayva yediler. Bin tane, doksan dokuz bin tane ayva yediler.
Evet. Evet.
Ve kandılar doğurdu, artık ölme vakti. <laughs>
Geberdiler.
Hadi hadi hadi.
Ve kasa kasa geberdi.
Hadi vur gitsin. Vur gitsin.
Hadi vur vur vur.
Ya vursana.
Bir kere de vuraydın ya.
El Primo yüz bin, yüz bin kilometre uçtu gitti ve yerin altına. Buradan nasıl çıkacak şimdi?
Yani.
Buraya duva, duman gelecek ve kendi kendine ölecek.
Hadi ulti. Eğer ultisi kullansa, eğer ultisi kullanabilse
Aa, Crow da geldi. Ağlıyorlar.
geberecekleri için ağlıyorlar, üzülecekleri için zaten.
<laughs> İçecek içiyorlar. Rüya mı görüyor?
Nice piece of work.
He, rüya gelmiyormuş. Çok <laughs>
Dynamite.
Dynamite.
Ben eskiden buna Dynamite derdim.
Dy Dynamite. Ben diyemiyorum da. Sen nasıl diyorsun? <laughs>
<laughs> Eyvah.
O kim?
Galiba
Carnival of clowns.
Charlie.
Boks torbasına vurur gibi vuruyor. Bir de dikenli dikenli.
Evet ya.
Abo!
Kaktüs gibi.
Kaktüs çünkü o.
Evet zaten hani.
Spike ama o. Ne? Kafam karıştı.
Bul bu bul.
Evet, bunun şey kostümü.
Öndeki de sanki Barley gibi.
Evet, çünkü Barley. Evet. Barley.
Hadi onu ye ye iç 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 iç.
Sonra tuzak kuracak. Tuzak tuzak. Bu Barley ayvayı yedi. Bin tane ayva yedi. Sen ye. Sen iç dedi. <laughs> Hem içeceğini içiyor hem de öldürdüğü resmine bakıyor. Çok hızlı koşuyor.
Ay Roman donuyla görünüyor. Bazım.
And stay there. You wanna play?
That's my whistle. That'll teach you.
O da o içecek içti ve hepsi birbirini öldürdü. Aynı anda. Aa, Lola ve Surge.
Galiba.
Birazcık şey olsun. Sonrasında biz başlarız.
Oyuncağı diye dalga geçti. Ama taramalı tüfek gibi vurdu ve öldürdü. Ve birinci oldu Lola.
Poco.
Poco bir sürü altın gördü. Elmas yani. Mırpi geldi. Mırpi. <laughs> Mırpi.
Gene.
Nasıl olur? İkisi aynı karakter değil miydi? Ya bir şey yanlış yapmışlar ya. Çok yanlış. He, rüya görüyormuş. Tamam.
Bless your heart. Oh,
Piper.
Piper.
İkisi de aşık oldu.
İkisi de öldü şimdi.
Evet.
Kibar kaldı. Salak kadına çizgiden çıkartıyorlar ama benim
Birbirine aşık oldular bu sefer de. Bulla.
Bitti mi? Ve bitti. Arkadaşlar böyle videoları istiyorsanız abone olun ve like atın. Bakalım kaç kişiyiz. Görüşürüz.